Merhaba, bir programa daha hoş geldiniz. Evet, bugün Süleyman Soylu'dan biraz bahsetmek istiyorum. Dün KRT'de Barış Yarkadaş'ın söylediği önemli bir şey var. Süleyman Soylu artık İçişleri Bakanlığı'ndan men edileceğini, istifa etmesi gerektiğini ya da azledileceğinin farkında. Bunun yerine Barış Yarkadaş'ın söylediğine göre Tarım ve Orman Bakanlığı'nı istediğini söylüyor. Şimdi Barış Yarkadaş'ın bu iddiası önemli çünkü İçişleri Bakanlığı'nın daha önce Çalışma Bakanlığı, sonra İçişleri Bakanlığı, Tarım Bakanlığı'nın ne alakası var diyeceksiniz. Birincisi Süleyman Soylu yargılanmaktan korkuyor. Diyeceksiniz ki zaten bakan olduğu için bakanlıktan istifadan sonra milletvekili olmayacağına göre yargılanmaktan korkuyor. Ama gene de bakan olarak işlediği suçlardan dolayı Süleyman Soylu ancak Yüce Divan'da yargılanabilir. Bundan önceki Yüce Divan'a giden bakanların Türkiye'deki durumunu 2-3 kişi haricinde biliyoruz zaten hepsi. Maşallah aklanarak çıktılar. Yani hiç Tuncay Mataracı'yla Hilmi İşgüzar haricinde sanıyorum bir kişi daha var. Onun da adı aklımda değil, daha eskilerden olacak. Ama ceza alan yok. Hep kurtarmışlar bir şekilde. Fakat Süleyman Soylu Yüce Divan'da yargılanmaktan esasında ürküyor. Neden ürküyor? Çünkü Süleyman Soylu'nun yargılanacağı olay sadece birincisi para üzerine değil. İkinci neden Süleyman Soylu hem TRT'de hem Habertürk'te çıktığı programlarda Sedat Peker'in söylediği bir takım şeyleri kabul etmekle kalmayıp kendisinden önceki bakanları ve bazı yani İçişleri Bakanlığı'nın ve bazı diğer bakanları da suçlayarak bir konuşma yaptı. O zaman Yüce Divan'da yargılandığında bu demektir ki AKP'ye bir ders vermek isteyecektir. Nedir o? Madem beni bu hale getirdiniz, arkamda durmadınız, o zaman ben de konuşurum. Yani Sedat Peker'in YouTube programında yaptıklarını Süleyman Soylu bir anlamda Yüce Divan'da yapabilir. Bu bir Tarım Bakanlığı'nı istemesi esasında bir tehdit. Başka bir olasılık var. Barış Yarkadaş'la daha sonra konuştum ki kendisi işte çiftçilerle falan iletişim kurmak istiyor gibi bir yaklaşım var Barış Yarkadaş'ın. Bu da mantıklı geldi bana.
Çünkü Süleyman Soylu'nun kafasında sanki garip bir şekilde bitmek üzere olan partilere başkan olmak gibi bir psikolojik sorun var. İşte daha önce işte Doğru Yol Partisi, Demokrat Parti, onun işte Doğru Yola başa güreşmeye, Demokrat Parti'de başkan olması, sonra oradan bir hayır gelmeyeceğini anlayınca AKP'ye gelmesi şu anlama geliyor. AKP'ye ileride Erdoğan'ın başkan olacağını bildiği için, yani Cumhurbaşkanı anlamında başkandan bahsediyorum. AKP'ye ben oynarım, benden iyisini mi bulacaklar mantığından gelmesi gayet doğal. Geçmiş tarihe baktığımızda MHP'ye yakın kişilerin bu tip partilerde çok fazla olduğunu görüyoruz. Bu kişiler MHP'den aday olmuyorlar, MHP'den milletvekili seçilmiyorlar. Değişik partilere girip oradan seçiliyorlar. Kimler bunlar? İşte daha önce Adalet Partisi'nde görev yapan Saadettin Bilgiç sonuçta hep MHP'ye yakın bir kişi olmuş. O Adalet Partisi içerisinde bir milliyetçi klik olarak yer almış ve zamanı geldiğinde, kendisine göre zamanı geldiğinde Demirel'e karşı adaylığını bile koymuştur. Demirel bu kişileri daha değişik bir metotla, doğruluğunu yanlışlığını tartışmıyorum, daha değişik bir metotla pasifize ediyordu. Onlara önemli görev vererek pasifize ediyordu. Demirel'in başkanlığındaki Adalet Partisi'nde Saadettin Bilgiç hemen hemen hiç görevsiz kalmadı. Yani Demirel şöyle düşünmüyordu: ya bana karşı mı bu adam? Benim görüşlerimin dışında bir grup mu kurdu? Onu pasifize etmek, onu hep çoğaltmak demektir. Ona hep görev vermeliyim ve zor görev vermeliyim ki kendisini önemli, önemli sansın gibi bir taktiği vardı. Aynı şey Kamuran İnan için de geçerli. Kamuran İnan da Demirel'e karşı 12 Eylül'deki son kongrede adaylığını koyup başkanlık için yarışmıştı kendisiyle. Ama Kamuran İnan bunu daha önceden belirtse de hep önemli görevlerde bulundu. Yani benim rakibim diye Süleyman Demirel hiç dışlamadı kendisini. Süleyman Soylu'nun iki türlü hedefi vardı. Birisi korku, birisi hedef. O hedeflerden bir tanesi yeni sistemde AKP'nin başına geçmek, buna oynamak, işte bunun için piyasadan çekilmemek. Yani diyelim ki Yüce Divan'da yargılanması oylamada geçmedi ama sonuçta bakanlık sıfır bakanlık olduğunda pasifize edilmiş, bir kenarda unutulmuş gibi olacaksınız. Bu 2 kere 2 4. İkincisi AKP'nin başına geçip ileride seçim sonrası yeni kurulacak sistemde başbakanlığa oynamak. Çünkü şu çok net açık ki Saadet Partisi de desteklese ki sanmıyorum öyle bir şey olmayacak. Sonuçta AKP ve MHP kaybetmeye doğru gidiyor. Tabii bunların hepsini konuşmak için Cuma günü Erdoğan'ın Diyarbakır konuşmasını beklemek lazım. Neler diyeceği önemli. Dünkü programda söylediğim gibi bir perde arkasında bir barış masasına doğru mu gidecek? Yoksa Kürtler arası olası ittifakları bozup onu bozulmasını iyice körükleyip Kürtler arası bir çatışmayı mı hızlandıracak? Bu konuşmalarda belli olacak. Büyük bir olasılıkla tabii HDP binasının önündeki çadıra gidecek. Oradaki insanlarla görüşecek ama Kürtlerle olası siyaseti nasıl belirleyecek, o çok önemli. Şimdi başka bir sorun daha var tabii. AKP ne kadar MHP ile devam edecek? Çünkü AKP milletvekillerinin tekrar Erdoğan'dan Süleyman Soylu hakkında, Süleyman Soylu üzerinden konuşmaları bekleniyor. Ciddi bir rahatsızlık var çünkü bunca suçlamaya karşın ve bu suçlamalar yalanlanmadığına göre AKP'nin sessiz kalması. Bu belli bir kesim milletvekillerini ciddi bir şekilde rahatsız ediyor. Bunu dile getirecek milletvekilleri sayısı da az bir sayı değil. Buradan giderek Süleyman Soylu üzerinden giderek esasında bir anlamda MHP'den rahatsızlıklarını belirtmiş oluyorlar. Çünkü şunu gayet iyi biliyoruz ki Erdoğan hiçbir zaman Soylu'yu yanında isteyerek bulundurmadı. Yani Soylu'nun son milletvekili döneminde üstünün çizildiğini AKP'nin en genç üyesine kadar, yönetimde olan en genç üyesine kadar biliyor. Bu bir MHP ve MHP dışındaki derin devletin bir dayatmasıydı. Erdoğan da bunu kabullenmek zorunda kaldı. Evet, şimdi önümüzde önemli birkaç gün var. Süleyman Soylu'yu Diyarbakır'a götürüp götürmeyeceği de önemli. Süleyman Soylu'yu Diyarbakır'a götürmemişse iki türlü olasılık var. Ya Cuma akşamı Süleyman Soylu'nun resmi gazetede istifa ettiği ya da görevden azledildiği, onların deyimiyle affedildiği ortaya çıkar. Süleyman Soylu'nun istediği gibi Tarım Bakanlığı olur mu bilemiyorum. Çiftçiyle ilişki kurmasına, tabanla ilişki kurmasına en kolay tabanla ilişki kurabileceği yerlerden bir tanesi Tarım ve Orman Bakanlığı. O olacak mı yoksa olduğu gibi dışlanacak mı? Olduğu gibi dışlanmasını bu kadar Soylu hakkında açıklamalar yapan Bahçeli nasıl karşılayacak onu bilemiyorum. Metanetle diyecektim ama bunu pek metanetle karşılayacağını sanmıyorum. Onun için önümüzdeki 3-4 gün Türkiye'deki her türlü siyaset için çok önemli bir dönem gibi gözüküyor. Bunlardan biri Diyarbakır'da neler konuşacağı, ikincisi Süleyman Soylu'yu götürüp götürmeyeceği, götürmezse Süleyman Soylu'nun istifaya zorlanacağı ve ya da Süleyman Soylu'nun Tarım Bakanlığı'na aktarılacağı. Evet, Süleyman Soylu bir tehdit olarak elinde bunu bulunduruyor. Yüce Divan'a gidersem konuşurum. Yüce Divan'da bir Sedat Peker 2 izlersiniz gibi bir tehdit bu Tarım ve Orman Bakanlığı. Evet, göreceğiz. 4-5 gün ya da 3-4 gün gerçekten önemli bir dönem. Bir dahaki programda görüşmek üzere.